Bir katille burun burunaydın. Kendine zarar verecektin. Anlamıyorum, anlamaya çalışıyorum Ceylin. Korktum. Korktum.
Hissedince sana vurulduğumu
O an var ya, işte o an yapabilirdim.
anladım,
Eşiğindeydim dediğin o an.
yoruldum.
Yapmadın, durdun. Kalpte, vicdanda, iradenin gücü de, inandığın değerler de, ne dersen de.
Güzel saçlarında dolaşsın elim.
İyi olmayı seçtin. Bir hayatı mahvedebilirsin. Yok edebilirsin.
Gülelim.
O eşiği geçmemek insan olmak demek.
Yaramaz
İyi olmayı seçtin.
gibi.